İlk düdük geliyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Maça 1461 Trabzon'un vuruşuyla başlandı. Berkay dokundu kafayla sol kanattaki boşluğa doğru Hüseyin çevirdi. Sercan'a gelirse tehlike. Sercan vuruyor ve top ağlara gitti. Yardımcı hakem de ortaya koşuyor. Sercan'ın kaydettiği golle. İşte Hüseyin böyle çevirdi. Savunma Malikov'la müdahaleyi yapamıyor. Sercan vuruyor. İsmail uzanıyor ama top ağlara gidiyor. Hüseyin. O da kaptırdı şimdi. Faul bekliyor ama oyun devam ediyor. Sercan ikinci gol şansı, offside yok. Sercan kaleci çıktı. Sercan yerde. Karar penaltı. Sercan geliyor, vuruyor ve ikinci golü atıyor. Fark ikiye çıktı. Sercan topun üzerine geldi. İsmail ile meşhur yuvarlağı ayrı köşelere yolluyor. Kingsley Göksu'dan kurtardı. Kingsley baktı kaleye, vurmadı. Şimdi içeriye güzel pas. Üstün yerden ama etkisiz bir vuruş. Ne getirecek Denizlispor'a? Ceza alanına doğru Üstün baktı kaleye, vurmadı. Üstün şimdi vurdu, kaleci son anda. Sercan. Abdullah hareketleniyor. Offside yok. Abdullah karşı karşıya. Üçüncü gol şansı, bir çalım. Abdullah kontrolü kaybetti. Abdullah kale boş. Son anda İsmail. Caner. Kadir topu aldı. Sercan. Abdullah ileride top istedi. Abdullah doğru yükseltiyor. Offside bayrağı kalkmadı ama Berkay dokundu. Yenal. Uzun mesafeli Malikov'dan Üstün Bilgi kafayla dokunuyor. Mehmet karşıladı. Ofiedo. Bu arada da Göksu'ya yapılan bir hamle var. Üstün tarafından ve serbest vuruş 1461 Trabzon'un. İşte pozisyon. İkinci yarıda bir değişiklikle başlayacak. Caner'in yerine ev sahibi ekip Kingsley kaptırdı. Dediğim anda Sercan faul yaptı.